Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival oynuyoruz. <clears throat> Bugün şimdiki evi büyüteceğiz. Şunu yiyeyim bari. Koy. Şuradan et al yiyek. Yarasın olur. Al şu 64. Şunu da al. Arkadaşlar iyice gittim, odun kastım geldim ben. Şu kapıları kır. Arkadaşlar videoyu kesiyorum, hemen geri dönüyorum. Arkadaşlar geri döndüm. Arkadaşlar eve büyütecektik. Kesek mi? Kesek. Hemen kesip geri döndüm. Arkadaşlar geri döndük. Evin yarısı da bitiremedim. O kadar odun topladım, yetmedi bile. <clears throat> Bakayım. Arkadaşlar şuraya şekil olsun diye boş bıraktım yani. Oldu gibi işte. Şurada. <clears throat> Tam oldu. Bakayım, iyi ya. Arkadaşlar şöyle bir oda yapsam diye düşünüyorum şöyle.
Oy, bitecek neredeyse. Yenisini yapalım. Arkadaşlar hızlı evi büyüteceğimi size söylemiştim zaten. Şimdi zaten videoyu video dışında yapmadım. Unuttum işte. Şimdi videoyu kestim. Öyle yaptım işte evi. Hızlı yapmaya çalıştım ki o hızlı yapayım da şimdi benim kardeşim de okuldan gelecek. Onun için hızlı yapayım, yoksa o gelirse hemen elimden alıyor. Onun için, çünkü benim okul tatil. Arkadaşlar, videoyu beğenin lütfen, çünkü benim sadece beğenme izlemeniz bana sadece izleyin, beğenin, beğenmeniz en az 20-50 olsun yeter benim için. Çünkü çok şey istemiyorum. <laughs> Beğenin yeter. Çünkü daha yeni açtık. Bu kadar da abone falan hemen istemiyorum. Onun için anladınız işte siz. Mal ya. Vardı ya sandıkta. Öf, sinir oldum gene. Sinir oldum. Heh, güzel oldu. Şu tarafı da kapattık. Gireyim şuraya. Işıklandır. Takat. Burası benim yatak odam arkadaşlar. Dur yanlarda bari doldurak şunlarına. Çirkin gözükmesin. Hiç çirkin gözükmemiş bu arada. Şu arkadan doldurak. Bilirsem artık. Şu tarafları kır.
Hı. Güzel oldu. Eve girelim. Evin şu tarafı daracık daracık oldu. Şimdi o taraflar ben bir genişleteceğim. Zaten oy oy. Tık tık. Daracık daracık sokaklar. Arkadaşlar bu kadar eşya var. Ben en iyisi keseyim. Sıkılmaz. Geri döndük arkadaşlar. Yattım, sabah oldu. Bakın kaç dakika? 7 dakika. İyi ya. 14 dakika çekek. Madene inmiştik. Madene indim işte. Şu tarafta iron buldumdu. Hatırladım. Şu tarafa kazayım da gideyim bari. Bu tarafta da bulurum belki. Ya da şu taraftan gideyim. Oha gene buldum. Çüş. Demir. 8 evde de bir tane 9. Gene buldum. Çüş. Aynı yere kazın kazın bulayım. Nasıl bir iş? Hiç demir sıkıntım da yok olmadı artık. Abicim çüş artık. Bulayım bulayım dedim. Biraz da ilerlersem demir zırhı olacağım ha.
Biraz daha ilerleyek. İlerliyorum ya, 2-3 blok çıkıyor hemen.
Anne sesini de okudu mu, duydun mu?
Anne okundu galiba.
Sen şarjda oyna. Mustafa da oynarken de hiçbir şey demeyeceğim ona göre.
Evet, tamam. Arkadaşlar geri dönüyoruz. Neredeydi lan? Yalan attım. Burasıydı değil. Çıkamadım gitti. Her sandıklar olması. Ay. Şu sandık dolu. He, da varmış lan. Demir sıkıntım yok ya. Bunlarla da dolar. Bakayım ben. Demir balta yapsam mı? Yok ya. Bir üçlük yapalım. Yapmasak mı? Hı. Baltaya bak. Çüş yani ikinci bölümden bu kadar eşya mı kasılır arkadaş? Şimdi bir balta yapalım hemen dedik.
Baltam var şurada. 5 tane demir kaldı. Zırh mı yapsak be? Düşünüyorum, belki diamond buluruk. Diamond bulursak da bunlar boşa gider diyorum. Giderse de geçsin ana. Oh giy. Şuradan hadi şöyle yaparız, pantolon da yapabilirik. Abicim çüş ya.
Veysel aç şu odanızı topla annem ne olur. Hadi.
Tamam anne. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.